Evet, video yarıda kalmıştı arkadaşlar. Rüzgar almaması gerekiyor kümesinizin demiştik. Bu şekilde naylon çekiyorsunuz. Şeffaf naylon. Diğer pencereye de yaptım arkadaşlar. Her kış yapıyorum ben bunu. Bakın şu eski naylonlar. Bu da yeni naylon. Bu şekilde rüzgar almayacak şekilde rüzgara, yani tavuğunuz pencerenin arkasında yatabilir. Rüzgar almayacak arkadaşlar. Şeffaf da olması şu açıdan önemli. Güneşi geçirecek. Çünkü benim şu taraf direkt güney oluyor. Güneşi görünce şuradan saat 12'ye 1'e kadar buradan güneş görüyorlar. Evet, biraz diğer yavrularıma bir bakalım. Evet. Biraz önceki videomuz yarım kaldı. Evet, benim Arap yine kendini dövüyordu biraz önce. Değil mi oğlum? Oğlum dövme kendini. Akıllı ol artık bak. Vallahi keserim ha. Keserim seni, yerim. Bakın kendi kendini dövüyor arkadaşlar. Sırtını görüyor musunuz? Gel gel gel. Allah'ım neden ürkeksin bu kadar? Neden neden? Elime alıp inanın bahçede tur atıyorum. Geziyorum ki elime alışsın diye. Çok inanılmaz ya. Çok ilginç. Çok ürkek. Çok korkak mı diyeyim? Ya böyle fiziğin olacak, korkak olacaksın ya. Hayret bir şey ya. Vallahi billahi. Yani bütün hayvanlarımıza aynı şekilde bakım yapıyoruz. Evet. Aha. Aha. Hangisi öttü? Hele gidek de bakalım. <laughs> Kesin ballı ötüyor. Evet. <laughs> Evet. Ballımızı öterken yakaladık. İlk defa görüyorum. Maşallah oğluma. Hadi. Maşallah. <laughs> Güzel öttün ha erkek. Adam. Horoz olmuş ya. Abo. <laughs> Adam olmuş ya. Evet, bu da körümüzün bir diğer oğlu Araboğlu. Şu iki oğlu. Çaparoğlu nerede? Ha, Çapar. Çapar buralardadır. Bunu da çok seviyorum ben. Bunlar biraz önceki ballıdan arkadaşlar 15 gün mü 20 gün küçükler.
Bunlar da yakında kendini belli eder, ötmeye başlarlar. Bunun da altında çaparlık var bakın. Aha. O da öteceğim diyor. Ötün bakalım tek tek. Ötün ötün. Abo. İzmirlimiz nerede? Heh, İzmirli'nin oğlu. Evet arkadaşlar, İzmirli'nin oğlu burada bayağı bir gezdi. Hatta en çok gezenlerden biri buydu. Değil mi oğlum? Şşt. Fiziği falan çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yere indireyim de bir durdurayım videoyu, yere indireyim, izleyelim arkadaşlar. Fiziği falan çok güzel. Evet arkadaşlar. İzmirli'nin oğlu. Şu fiziğe bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kuyruk yapısı, kanat yapısı çok güzel bir yavru oldu. Şimdi bunlara da civciv yemine devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu kardeşi, bu horoz. İşte bak, gelişmezse gelişmiyor. Yani küçüklükten bir hasarı bir şey varsa bakın gelişmiyor. Büyük ihtimal bir haftaya kadar ölecek yani. Bakın bu aynı kurttan çıktılar bakın. Ama bu adam oldu. Adam adam. Çok güzelsin maşallah oğluma. Evet, 4,5-5 aylık gibi bir şey arkadaşlar. Güzel de oluyor. İnşallah bunlar benim damızlığım olacak. Yani ballı bu. Yani hepsi damızlık zaten de. Ama bunlar en bilindik. Yani çok güzel hayvanlar. Evimizin önümüzdeki yılki horozları olacaklar bunlar. Değil mi oğlum? Maşallah. Arap. Bak bak bak. Damızlık deyince bu da geldi hemen. O da geldi hemen. O da geldi. Ne yapıyorsunuz lan? Hey hey. Horoz çok. Horozlar güzel. Evet arkadaşlar, satlık var mı diye soruyor bazı arkadaşlar. Arkadaşlar ben hani bunları büyütmem lazım. Yani tam büyütmem lazım. Görmem lazım ki. Yani şimdi veririm, bir şey çıkar, kötü çıkar, sonra bana laf söylersiniz. Yani kötü çıkmayacağını düşünüyorum ama belli de olmaz arkadaşlar. Yani büyütmeden, tam oldurmadan verince işte şöyle dedim böyle dedin oluyor. Hele bazılarını hiç elden çıkarmak istemiyorum zaten. Büyümesi lazım arkadaşlar. Hepsi ötecek. Şöyle biraz göreceğiz bunlar neymiş ne değilmiş. O şekilde. Değil mi oğlum?
O şekilde verdiğim mal güzel olacak ki karşı taraf sana laf söylemesin. Kimseden laf gelmesin. Bak bak bak. Bunların ırkı Brezilya arkadaşlar. Yani Brezilya. Benim kör horozum Brezilya horozuydu. Öyle derler horozcular. Brezilya mi, Brezilya kökenli mi ne diyorlar işte. Ha, bunlar farklı. Bunlar bizim yerli horozlarımız. Bu ballı olsun. Bu İzmirli'nin oğlu olsun. Bunlar yerli yavrular. Bak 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 füzeye bak maşallah. Bunun verdiğim kardeşi de güzeldi arkadaşlar. O da çok güzel olmuştur, olacak tabi. Yani gerçekten görseli çok güzel maşallah. Maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde hayvanlarımız. Evet. Çaparımın yanına gideyim. Çaparımı seviyorum ben. Kara kartal ya bu. Hah, talaş getirdim altına. Hava soğuk tabi. Talaş döktüm. Üşümesin. Değil mi adam? Adam. Maşallah oğlum. Böyle. Uzun zamandır fare görmüyorum arkadaşlar kümesimde. Neden? Kümesin dışına, çünkü benim zemin toprak. Kümesin dışına fare ilacı ve kükürt döktüm arkadaşlar. O kükürtten midir? Fare ilacından mıdır? Nedir? Ben faydasını gördüm. Bayağıdır fare görmüyorum. Ha, görmediğimin de kanıtı şu. Hayvanlarımın kanadı kuyruğu çok güzel. Hiçbirinin kanadı kuyruğu çok şükür yenmiyor. Bitti ya da çok çok azaldı diye düşünüyorum fareyi. Tavsiye ederim kükürt ve fare ilacı ama kümesinize değil ha. Dışarıya arkadaşlar. Fare ilacı biraz şöyle riskli oluyor. Fare gelir de kümesin içinde ölürse hayvanınız yiyebilir ve hayvanlarınız ölebilir. O yüzden içeriye bir yere koymayın, dışarıya koyun arkadaşlar. Hani benim kümesimin dışından geliyor. Dışarıda da ekmek falan, zehirli ekmek koyuyorum fare ilacıyla. Şey oluyor. Onları yiyorlar ve herhalde yoklar. Yoklar yani. Ya kükürt ya da fare ilacı diye düşünüyorum. Şeyi deneyecektim, bir türlü deneyemedim. Ne diyorlar? Alçı. Deneyemedim arkadaşlar ama şu an fare yok. Görmüyorum. Bayağıdır görmüyorum.
Evet, şurada da tavuk kemikleri falan getirdik. Neye getirdik? Dışarıdaki aç kalan köpeklere getirdik. Bu tavuk kemiği, tavuk derisi dışarıda herhangi bir köpeğe atacağız arkadaşlar. Tertemiz. Buzdolabında dondurmuştum. Vereceğiz. Hayvanlar kışın yiyecek bulamıyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar, bu kadar olsun bugünkü videomuz. Yem konusunu söyledik. Çeşitli yemler veriyoruz. Bir de kümes rüzgar almayacak arkadaşlar. Kümesiniz rüzgar almayacak. Soğuk olabilir. Tavuk ısınır. Hele hele tüyünü doldurmuşsa ısınır ama içeriye su da almayacak, rüzgar da almayacak arkadaşlar. Rüzgar almayacak. Rüzgarda kalmayacak. Hayvan bazen çıkıp şuraya yatabilir. Rüzgar almazsa sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Şöyle annesinin üstüne çıkmış civcivimle veda edeyim. Herkese hayırlı günler. Görüşürüz arkadaşlar.